Çeşitli ülkelerin yönetimleri ve parlamentoları tarafından güya tanınan Ermeni iddialarına ilişkin ifadelerin bizim nezdimizde hiçbir hükmü yoktur. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın açıklamasını da bu şekilde görüyor ve tamamı yalan, yanlış bilgiler üzerine kurulu olduğu için üzerinde durmaya değer bile bulmuyoruz. Sayın Biden önce Ermenilerle olan bu tarihi gayet iyi öğrenmesi lazım. Gayet iyi bilmesi lazım. Bunları bilmeden kalkıp da Türkiye'ye meydan okumaya kalkmasını bizim bağışlamamız mümkün değil. Türk ve Ermeni halkları arasındaki düşmanlığı tahrik etmek için sergilenen bu riyakarlığın en büyük zararını Ermeni toplumunun gördüğü ve göreceği de unutulmamalıdır.
Amerikan Başkanı Joe Biden, sözde Ermeni soykırımına destek verdi ve tarihi çarpıtarak Türkiye'yi kınadı. Ama Erdoğan, Biden'a sert tepki gösterdi.
Birinci Dünya Harbi, yani altı yüz asırlık bir cihan devletinin varlık yokluk savaşı sürerken Anadolu'daki Ermeniler yabancı devletlerin kışkırtması ve donatmasıyla isyan başlatıp Müslüman ahaliye saldırdılar. Ülkemizin dört bir yanında Ermeni çetelerin yaptığı katliamların, sergiledikleri zalimliklerin hatıraları hala canlıdır. Ermeni propagandası saçma sapan rakamlar ifade etse de Anadolu'da hayatını kaybeden Ermenilerin kat be kat fazlası Müslümanın bu çeteler tarafından hünharca şehit edildiği bir gerçektir. Elbette inancı ve kökeni ne olursa olsun tek bir masum canın, tek bir sivil insanın bile öldürülmesi trajedidir. Bu anlayışla Birinci Dünya Savaşı'nın zorlu şartlarında hayatını kaybetmiş olan Osmanlı Ermenileri için üzüntülerimizi ve taziyelerimizi bildirmeyi insani bir vazife olarak görüyoruz. Yıllardır da bu hassasiyeti içeren bir açıklamayı kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ancak tarihin ve onun ilmiyle uğraşan tarihçilerin yapması gereken bir tartışmanın ülke içinde ve dışında siyasi çekişmelerin mezesi haline dönüştürülmesine de asla rıza göstermedik, göstermeyeceğiz. Bu istismara yeltenenlerin her şeyden önce Birinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden Türk, Ermeni ve diğer tüm milletlerden milyonlarca sivil masum insanın hatırasına saygısızlık ettiğini düşünüyoruz.
Terörün kökünü kurutmak için bir taraftan sahada çabalarımızı sürdürürken bir taraftan da terörün uzantılarıyla mücadele ediyoruz. İşte H D P'yi görüyorsunuz. Sözde Ermeni soykırımı tanınsın diye milletin meclisinde millete hakaret edercesine teklif veriyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında millete iftira atmak fikir terörüdür. Milletin meclisinde tarihimize kara çalmak, Türkiye ile Ermenistan arasında başlayan normalleşme sürecinin temeline dinamit koymaktır. Bu süreci baltalamak isteyenlerin sesi bugün hem içeriden hem dışarıdan geliyor. Amerikan Başkanı Biden'ın gaflet dolu yirmi dört Nisan mesajını da bu vesileyle şiddetle kınıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın sıklıkla ifade ettiği gibi, hakikatin kıvılcımı fikirlerin yasaklanmasından değil, müsademe-i efkardan, yani fikirlerin çarpışmasından doğar. Türkiye'de bu konuda her türlü yayına ve arşive ulaşmak mümkündür. Gelin bu tartışmayı siyasetin meselesi olmaktan çıkarıp tarihçilerin konusu haline getirelim. Gelin acılarımızı yarıştırmayalım. Yaraları kanatmanın değil, birlikte iyileştirmenin mücadelesini verelim. H D P'nin milli değerleri ayaklar altına alan tutumu sadece sözde Ermeni soykırımı önerisiyle bitmiyor. Şanlı ordumuzun terörle mücadelesine karşı naralar atmakla meşguller. altı artı birlik Kaybedenler Kulübü de bunlara bir kez olsun sesini çıkarıp milletten yana tavır alamıyor. Bilakis birlikte hareket ediyorlar. Ermeni lobilerinin sözde Ermeni soykırımı olarak belirlediği yirmi dört Nisan tarihi Türkiye'ye karşı asılsız iddialar ve iftiraların etrafında bir kenetlenmeye yol açıyor. Bu kapsamda lobilerin yurt dışı çalışmalarıyla harekete geçen iftira odaklarının yanında yurt içinde bu görevi H D P üstleniyor. Başta hükümet üyeleri olmak üzere birçok kesimden büyük tepki çeken bu adıma karşı C H P'den cılız bir ses yükseldi. Parti adına açıklama yapan sözcü Faik Öztrak bir tweet atarak konunun tarihçilere bırakılması gerektiğini söyledi. Öztrak, herkes kendi işine baksın. Tarihçi kendi işini, siyasetçi kendi işini yapsın. Tarihte nelerin yaşandığına siyasetçiler değil, tarihçiler karar verir. Siyasetçinin görevi yasayla tarihten husumet çıkarmak değil, geleceği inşa etmektir. Gönül yıkan değil, gönül yapan olmaktır ifadelerini kullandı. C H P'nin bu tepkisi ise resmi olarak ittifakta olmamasına rağmen siyasi olarak dışarıdan C H P destekçisi H D P'de huzursuzluğa neden oldu. Öztürk'ün paylaşımını alıntılayan H D P sözcüsü Ebru Günay, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çıkışını hatırlattı. Günay, siyaset toplumdan yana değilse kimin işine yarar?
Siyaset geçmiş, gelecek ve şimdiye dair söz kurarak değişimi talep eder. Tarihte nelerin yaşandığına tam da egemen siyasetçiler karar verdiği için itiraz ediyoruz. Mesela siz kimin adına ve kiminle helalleşeceksiniz, dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, H D P Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan'ın sözde Ermeni soykırımının tanınmasını içeren kanun teklifini iç tüzük hükümlerine aykırı olduğu gerekçesiyle iade etti. H D P'li Paylan'ın bin dokuz yüz on beşteki sözde soykırım hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi vermesi büyük tepki çekti. Paylan'ın skandal hamlesine devlet büyüklerinden üst üste tepki açıklamaları geldi. C H P'li Sezgin Tanrıkulu hadsiz provokasyona destek verdi. Tanrıkulu, sosyal medya hesabından yüz yedi yıl önce yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte yüzlerce Ermeni aydını İstanbul'da gözaltına alınıp Çankırı, Ayaş, Ankara'ya sürüldü ve zorla kaybedildi. Kötülüğün miladıyla olan bu tarihle yüzleşmeden gerçek adalet sağlanamaz şeklinde bir paylaşım yaptı. Nisan ayına geldik ya, soykırımcılığı tarihlerden, tabiatlarından, karakterlerinden gelen, sadece tarihte değil, daha dün bütün dünyayı kana, fesada, soykırıma boğan siyasetleriyle meşhur ülkeler, Türkiye'ye karşı Ermeni gündemini tekrar ısıtmaya başladı. Avrupa'nın insana pek düşkün ülkeleri, devletleri bin dokuz yüz on beş yılına müracaat ederek o gün çekilmiş acılara karşı bile hala ne kadar duyarlı olduklarını, ne kadar merhametli ve ne kadar insancıl olduklarını böylece göstermiş oluyorlar. Yanlış anlamayın, olayın günümüzde yaşanan hadiselerle bir ilgisi yok. Tamamen merhametlerinden, iflah olmaz insancıllıklarından, bir karıncayı incitmeye dayanamayan yufka yürekliliklerinden yerseniz. Bugün bizzat kendilerinin sorumluluğunda dünyanın birçok yerinde kan gövdeyi götürürken bin dokuz yüz on beşe giderek yaptıkları şey sadece nefreti biraz daha kışkırtmaktan başka bir şey değil. Bu nefret, Avrupa toplumlarının zaten ciddi bir sorunu haline gelmişken faşizmi her geçen gün karanlık bir bulut gibi semalarına çağırırken bu tür adımlar o bulutlardan sadece felaket çöktürür. Halbuki ilk zamanlar bunu yaparken masumu, yufka yürekliyi, hümanisti nasıl da iyi oynuyorlardı. Bugün nedense inandırıcı olmadıkları gibi bu gündeme sarılış biçimleriyle ellerine geçse bütün Türkleri, Müslümanları bir kaşık suda boğacak nefretlerini de gizlemiyorlar. Hadi yine eskiden bu gündeme sarılışlarında bir nebze kendi günahlarını affettirmek için bir kefaret ödeme duygusu da sezilmiyor değildi.
Çünkü Ermenilerin başına gelenler onların açısından bakıldığında bile büyük ölçüde onların sürdükleri bir maceranın trajik sonucuydu. Kışkırttılar ve ortada bıraktılar. Hikayenin bir boyutu da bu. Diğer bir boyutu, soykırım dedikleri hadiseden dolayı tehcir edilmiş Ermenileri ülkelerine istenmeyen bir sığıntı gibi aldıktan sonra ne yaptıkları. Esasen Osmanlı, Ermenileri tehcir ederken bile onları yurt dışına, yani kendi topraklarının dışına çıkarmamıştı. Yaptığı şey aslında Osmanlı toprakları içinde bir yer değiştirmekten ibaretti. Sonradan Ermenilerin yerleştirildikleri yerler Osmanlı sınırları dışında kalmıştı. İşte oralardan Avrupa'ya çok sayıda Ermeni gitmişti. O Ermenilerin sayısı ırkçı Avrupa'da nüfus dengelerine tehdit hissettirecek boyuttaydı. Fransa'nın bu tehdide karşı bir önlemi İkinci Dünya Savaşı'nda diğer Avrupa ülkelerine karşı onları ön cephelere sürerek kırdırmak oldu. Bu dosya neden hiç açılmıyor? Açılacak gibi olduğunda neden hemen üstü kapanıyor? Unutturulmaya çalışılıyor? Oysa orada Fransa'nın Ermenilere karşı işlediği büyük bir suç var ve Fransa kendi günahıyla yüzleşeceğine bin dokuz yüz on beşe sığınıyor. Orada bütün günahlarını üstüne atacağı bir soykırım hikayesi nasıl olsa iyice işlenmiş, yenilmiş, yutulmuş bir vaziyette hazır duruyor. Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, bu soykırım edebiyatındaki ikiyüzlülüğüne örnek olarak yirmi beş yıl önce işlenmiş olan Ruanda'daki soykırımı hatırlatıyor. Aslında oraya kadar gitmeye bile gerek yok. Bugün işlenmekte olan bütün katliamlarda payları yok mu? Suriye'de bir milyon insanın kanı akarken hangi insani duyarlılığını işittik Fransa'nın? bin dokuz yüz on beşe sığınarak bugüne taşıyacağınız şey nefret ve düşmanlıktan başka bir şey değil. Bir de tabii günümüzde içinde bulunduğunuz çelişkili ve ikiyüzlü durumunuzun çırılçıplak gerçekliğini.